Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mahferen. Bugün yanımda Vattu var. Emekli Sabotuber'le V S atıyoruz. Yeni gelen botanik haritasında. Hoş geldin Vattu.
Hoş buldum. Hoş geldin.
Nasılsın? Hoş buldum. Nasılsın Osman?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de çok şükür iyiyim.
Allah iyilik versin.
Baktım geri Sabotuber oluyormuşsun. Vay vay vay.
Aynen ya, öyle bir planımız var da inşallah alınırız.
Adam e-sporcu ya. İnşallah inşallah.
İnşallah. Bu işler kısmet ya.
Aynen, bu işler kısmet.
Helal. Bak bak bak.
Eyvallah.
Bak M dokuz oynuyor.
Emekli olabiliriz ama yani. <laughs>
<laughs> Emeklilik nasıl ya? Para veriyorlar mı?
Ha, emekli maaşı Hildor her ay atıyor para. Ay.
Bir bomba atayım o zaman ya sana. İyi gider.
Ha, iyi gider. Bir Groza deneyeyim nasılmış. Yeni meta nasıl, değil mi?
Çok güzel, dehşet bir şey yani, yok böyle bir şey ya. Hani ben sana şöyle söyleyeyim.
Bence de eskisine eskisine göre bayağı kolay olmuş oyun.
Ee, benim golsüz olduğumu bilirsin.
Ee, Sakaryaspor'dan bilirim.
Oğlum bu niye pikselleşti lan şeyi? Oğlum sen beni alırsın ya.
Emekliyiz ama <laughs> taşaklıyız, çüklüyüz, Ankara güçlüyüz. Ay, bomba atarken yakalıyor bir de kuşta bak. Silahın yoksa atayım silah.
Bir avuk. Yok yok, bir avuk deneyeceğim şimdi. Oğlum niye çok büyük lan bunların skopları?
L S M dört A bir oynayacağım bak. Bunun hasarı çok
Çok yüksek mi?
düşük düşük.
Lan iyi ki düşük lan.
Eee sen de ona ölüyorsun. Tamam, ben de almam bir de.
Param olmuyor. Ben fakirim. Lan bıçak yedim.
<laughs>
Evet, golsüzüm ben. Lan. <laughs> Oğlum ciddi ciddi golsüzüm ya.
Bu arada ilk maçımız bugün içindeki.
Aynen.
Yani benim ilk maçım daha doğrusu, ben öyle söyleyeyim.
Benim de benim de ilk maçım. O yüzden bir golsüzlük var.
Yeni fark ettim.
Evet, evet arkadaşlar.
Şöyle hemen bir karambitimizi çekiyoruz <laughs> rövanşımızda. <laughs>
Rövanş maçımızdayız. İnşallah Enes elimize vermez.
İnşallah.
Ama ilk başta iyi vurdun ya.
Baktım İlkel bana Deagle'ı vurdun öyle. O Deagle'ı bir vurdun, ondan sonra sana bir bilendim ben.
<laughs>
Bambaşka bir şehir var.
Evet.
Arka.
Aferin bir varlık. Ya. <laughs>
<laughs> Osman abimiz iyi bir abimiz.
Vurma ha.
Lan sen niye bekledin ki orada?
Tam şeyi gösterdim ya.
Neyi?
Elazığ'ın <laughs> yazdığını.
He. Bilerek sıkmadın. Sen istediğin silahla oyna. Es Mahferen abim bir wallhack gibi tarıyordu. Ay bir tane bile vuramadım.
Vurdum vurdum.
Helal.
Ben şey açıyorum ya. Bak bu sefer bozdum bak.
Bak bunda quick shot attım.
Bu sefer bak mesela bozdum. Yok oğlum.
Yine kaybedersen çok kötü olur.
Neyse hadi istersen.
Ben sana...
Evet.
Evet.
Ulan çocuk ne biçim vuruyorsun? Hile misin nesin? Benim de kolsuzluğum tuttu.
Helal lan. Oğlum hiç...
Ciddi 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 vuramıyordum lan.
Sniper. S S C gibi bir şey ya. D S R'ye benzeyen yok.
Lan ciddi ciddi.
<laughs> Abi bu nasıl bir kolsuzluk amına koyayım?
Sen vuruyorsun oğlum gene ya, ben vuramıyorum. Abi gitmiyor, silah gitmiyor, mermi gitmiyor. Cidden <laughs> gitmiyor.
<laughs>
Başarılar ya, boyunu bırakma.
Helal. Şimdi bunu berabere bitirme vakti geldi.
Eyvallah. Hmm.
Hasarı düşük diyor onu alıyorum ha yoksa.
Geçen el de onu aldıydım.
<laughs> Abi onu da alamasaydım var ya. <laughs>
<laughs> Eline sağlık Batu.
Eline sağlık. İki tane güzel maçtı.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.